Merhaba arkadaşlar ve kanalımızda yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bahçede bir parti düzenleyeceğiz. Aslında hayalimde hep böyle bir yaz partisi vardı bahçemizde, biliyorsunuz. En başından beri diyorduk oraya lounge koyacağız, havuzu şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İki sene oldu neredeyse, bahçemiz maalesef bitmedi. Ama yine de bu yaz partisini vermeye karar ver-, verdik. Ee, hem de doğum günümü kutlamak istiyorum. Geçmiş doğum günümü. Biz e, doğum günümde tatildeydik. Ee, ve uzun süredir arkadaşlarımızı böyle toplu halinde de göremedik. O yüzden e, geçmiş doğum günümü bahçede kutlayalım dedik ve yavaştan hazırlıklara başlıyoruz.
Bu bu arada şeyden daha büyük gözüküyor. Ee, resimdekinden daha büyük.
Resimler. Mehmet de yardıma geldi. Hakan da birazdan gelmek üzeredir. Biz e, böyle bahçeyi yavaştan bir hazırlayalım diyoruz. E, bu şeylere masa örtü şey var. Ha, içinde aynı hem banklara hem masalara örtü var.
İçinde burada.
Sen onları geçire koy. Ben hemen kilere iniyorum.
Okey.
Dekor şey.
Bundan bir tane, birkaç tane daha mı vardı?
Üç tane sipariş verdim sanırım. Bir tane vermişim.
Ha, söyledim diye
Ama olmadı. Hepsini bir taneye belki sığdırırız ya da ona koyarız.
İçine.
Aynısını ben de düşündüm o tahta şeyleri. Bir şuna koyalım. Olmadı hep şey ilave ederiz. Mehmet dışarı yapıyorken ben de hemen kilere gittim. Aşağıdan bütün dekorları aldım arkadaşlar. Bahçeye o kadar yeni şeyler almışım. Hepsi kilerde bekliyor bahçenin bitmesini. Ama bugün hepsini çıkaracağım. Arkadaşlar masalar tamam. Çok da güzel oldu. Akşam için bir de buraya ışık astık. E, maalesef başka ışıklandırma <laughs> yok bahçede. E, buraya da birkaç mum eklediğimi masalar tamamdır.
Atmosfer romantik olmuş.
<laughs> Arkadaşlar buraya böyle e, tekrardan ufak bir lounge yaptık.
Ne diyor İlkay, ne tarafa?
Burası fotoğraf köşemiz.
Nasıl istiyor?
Çok güzel oldu. Aşırı beğendim. E, burayı sonra pasta, e, pasta e, masası olarak kullanacağız. Şimdi boş durmasın diye buraya da böyle e, pampas ekledim. Çok çok güzel oldu. Havuzu bırakıyoruz arkadaşlar. E, arkadaşların çocukları da gelecek çünkü onlar da böyle havuzun içinde eğlensin istiyorum. Zaten bugün hava çok çok sıcak. E, ama güneş Allah'tan yavaş yavaş dönmeye başlıyor ve burası tamamen e, misafirlerimiz gelene kadar gölge olacak. E, masaya birkaç dekor eklenmesi gerekiyor. Buraya da bakın böyle e, büfe kuracağız. Buraya da e, bu leğenin içine komple buz dolduracağız. İçecekleri de bunun içine dizeceğiz. E, herkes istediğini buradan kendi alabilir.
Mehmet burada çerezleri hazırlıyor.
War echt sehr, sehr schön. Ja, so wie auf den Bildern auf den Videos.
Nächste Woche White Party.
Danke. Hepinizi çok çok
Bence Taner'den daha güzel yaptı. Hadi fena Happy birthday to you.
Hadi.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, zum Geburtstag, zum Geburtstag viel Glück. İyi ki doğdun İlkay, iyi ki doğdun İlkay, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun İlkay.
Günaydın arkadaşlar. Doğum günü kutlamın ertesi gününe merhaba. Ee, dün Allah'tan arkadaşlar gitmeden önce hep beraber bahçeyi toparladık. Yoksa bugün o kadar yapılacak şey olurdu ki ama hiçbir şey kalmadı. Bir bu banklar kaldı. Onu da e, e, pazartesi günü kaldırırız. Pa- Bugün pazar olduğu için geri veremeyeceğiz. Bunları kiralamıştık. Pazartesi günü geri vereceğiz. E, bu arada saat ikide dağıldık. Ee, ama çok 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 güzel bir gün geçirdik arkadaşlarımla birlikte. Çok güldük, eğlendik, oyunlar oynadık, yedik, içtik. Ee, gerçekten çok çok güzel geçti. O, o yüzden e, pek fazla da kamerayı elime alamadım açıkçası. Çekebildiğim kadar çektim. Umarım yeterli olmuştur. Mutfağı da kızlar gitmeden önce toparladılar. Allah razı olsun. Ee, dediğim gibi bugünlük pek fazla işim kalmadı. Bir bunlar kilere gidecek tekrar. O kadar. Ben de şimdi e, sizinle birlikte hediyelerimi açayım diyorum. Dün açmaya bakmaya hiç vaktim olmadı. <laughs> Alışveriş kuponu arkadaşlar. M, Zalando veya başka yerlerde kullanılabilecek bir kupon. Yani artık bol bol alışveriş yaparım. <laughs> Arkadaşlar hediyelerimi de açtık. Bu seneki en büyük dileğim <laughs> nargile. Doğum günüme yeni bir nargile istemiştim. Nargile içmesini seviyorum böyle ortamlarda. Ee, onun dışında aslında sigara falan kullanmıyorum ama böyle hep beraber toplanınca bence nargile içmesi çok çok keyifli oluyor. Ee, benim de nargilem vardı ama kırıldı. Bir daha yenisini almadık. Ee, kardeşim de bana e, yeni bir nargile almış, komple bütün ekipmanla birlikte. E, dün de gördüğünüz gibi zaten keyifli nargileyi denedik. E, bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.